Herkese merhabalar. Gökhan Napıyosun kanalında bugün size yaptığımız geziyle alakalı bir video yayınlayacağız. Saat an itibariyle 5:22. Niye bu saatte yola çıktılar diye soran olursa siz henüz İstanbul trafiğini yaşamamışsınız demektir. İstanbul trafiğine takılmamak için bu saatte yola çıktık. Hedefimizde Antalya var ama öncesinde Eskişehir'e uğrayacağız. İlk durağımız Eskişehir olacak. Bir yolu da gösterelim mi? <laughs> Yol bomboş an itibariyle. Eskişehir'de bir masal şatosu var, Sazova Parkı. Ayşegül orayı çok seviyor. Biz tekrar bir oraya uğrayacağız. Ondan sonra Antalya'ya doğru yolculuğumuz devam edecek. Bu videoyu çekme amacımız hem bize bir anı olması, hem nerelere gittiğimizi size göstermek. Bakalım yolda neler olacak, nerelere uğrayacağız, tatilimiz nasıl geçecek. Hadi bakalım izleyelim.
İyi yolculuklar.
Dediğimiz gibi saat daha 5:26 şu an buraya geldiğimizde ama trafik bomboş değil. Trafik yoğunlaşmadan kendimizi iyi atmışız. <laughs> Eskişehir'e girişimizi yapıyoruz yavaştan. Daha önce de söylediğimiz gibi rotamız Sazova Parkı. 5'i 20 geçe yola çıkmıştık. Saat 9:13. Bu kadar sürede varmışız. Özlemişiz Eskişehir'i.
1,5 kilometre sonra hafifçe soldan devam edin.
Hafif soldan devam edecekmişiz 1,5 sonra. Hadi bakalım Sazova Parkı'nda görüşürüz. Sazova Parkı'na girişimizi yapalım. Orada Sabancı Uzay Evi var. Çok büyük, yemyeşil, ağaçlıklı, eğlenceli. Ayşegül'ün bayıldığı bir yer.
Sazova Parkı ve ileride gözüken Masal Şatosu. Daha önce görmeyenler için mutlaka gezilecekler listesine alınması gereken bir yer. Gerek bahçe peyzajı açısından, gerek büyüklüğü, güzelliği açısından. 2008 yılında 400 bin metrekare alan üzerine kurulmuş çok güzel bir yer. Mutlaka görmeyenlere tavsiye ediyoruz. Çocuklar için de çok eğlenceli bir yer. Masal Şatosu ve çevresindeki oyun parkları vesaire. Gün boyu vakit geçirilebilecek bir yer. Yavaş yavaş ilerliyoruz Masal Şatosu'na doğru. Etkinliklerle alakalı duyurular yapıyorlar herhalde. Onlar da sesleri geliyor yavaş yavaş. Bakalım biz hangi etkinliklere katılabileceğiz? Hangi etkinlik saatleri var? Hangilerine uyum sağlayabiliyoruz göreceğiz.
Tedbirleri kapsamında Masal Şatosu'nda yalnızca giriş kat ziyareti açıktır. Gezi süresi 20 dakikayla sınırlandırılmış olup ziyaretçi kapasitemiz 30 kişidir. Ayrıca kullanılan tüm alanlar misafirlerimiz ve personelimizin sağlığı için düzenli aralıklarla dezenfekte edilmektedir. İlginiz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.
Pandemi etkisinin bizim gezimize vermiş olduğu bir zarar oldu bu. Yukarılarda etkinlikler vesaire azaltılmış herhalde. Sadece giriş katı dolaşılabiliyormuş ve 20 dakika içeride kalma süresi vesaire. Bu kötü oldu. Ayşegül daha önce girmişti, görmüştü.
Değerli ziyaretçilerimiz, Covid-19 tedbirleri kapsamında Masal Şatosu'nda yalnızca giriş kat ziyareti açıktır.
İçeride çok güzel şeyler var. Yine söylüyor onu. Maalesef Covid-19 tedbirleri kapsamında
Gezi süresi 20 dakikayla sınırlandırılmış olup ziyaretçi kapasitemiz 30 kişidir.
çeşitli kısıtlanmalar var. Kısa zaman içerisinde, kısa dönemde buraya gelecekler için o da bir bilgi olsun.
Ayrıca kullanılan tüm alanlar misafirlerimiz ve personelimizin
Masal Şatosu'nun içine girdik.
Covid sebebiyle maalesef masal etkinlikleri yokmuş. Normalde masal etkinlikleri oluyordu. Şurada yaş gruplarına göre belli saatlerde etkinlikler oluyordu. Fakat şu an maalesef pandemi yüzünden etkinlikler iptal olmuş.
Masal masal içinde bir varmış bir yokmuş şeyleri yapmışlar.
Sadece giriş katı gezebiliyormuşuz. Burada da kitap satış mağazası, hediyelik eşya satış mağazası ve tabii bir sürü masala ait görseller. Aynen gezelim, şuradan gidelim. Kül kedisinin arabası balkabağından.
Yok, 3-4 dakikası kalmış. Çok az kalmış.
Aynen.
Rapunzel.
Nerede Rapunzel? <laughs> Evet. Sadece bu giriş katı gezebiliyormuşuz. Cadı ve Rapunzel. Ha, Hezarfen, aynen. Galata Kulesi'nden uçmuştu. Öyle tekrar girişe geliyoruz. Sadece bu kat geziliyormuş. Maalesef pandemi yüzünden.
Şimdi çıkış yaptık. Maalesef Masal Şatosu birazcık hayal kırıklığı oldu bizim için. Etkinliklere katılamadık pandemiden dolayı. <laughs> Ayşegül'ün ağlama sesi geliyordur şimdi.
Bu demek oluyor ki seneye bir daha geleceğiz.
Aynen, düzeldiği zaman şimdi güvenliğe de danışmaya da sordum. Belli denetlemeler yapılıyormuş. Galiba Sağlık Bakanlığı yapıyor. Belli denetlemeler yapıyorlar. Onların durumlarına, raporlarına göre açılma durumu varmış. Ama şu an girilemiyor. Önümüzdeki dönemde tekrar geliriz ve o zaman videomuzu tekrar çekeriz ve koyarız. Çok eğlenceli bir yer. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Daha önce geldiğimiz için Ayşegül'ü tekrar görmek istediği için, Ayşegül'ü tekrar görmek istediği için geldik. Burada çok eğlendiği için. Şimdi biz parkta, bahçede zaman geçireceğiz.
Şu görünen de Nuh'un gemisi. İçine girebiliyoruz. Bayağı yıpranmış. Geç bakalım Ayşegül. Oradan bir bak bize. Ben sizi dışarıdan çekeyim ya da. Siz gidin. Muazzam bir yer. İşte Nuh'un gemisi ve Ayşegül. Bana bakın. Sazova'nın en sevdiğimiz yanlarından biri de böyle çocuklar için değişik parklar var. Tabii böyle bildiğimiz kaydıraklar falan da var ama değişik aletler de var. Hani bunları açıkçası İstanbul'da görmedim ben. Şöyle Ayşegül'ün şu an yaptığı vinç mi bu, ne bu? <laughs> Evet. Şurada bir su.
Orası daha iyi baba. Orası.
Ayşegül şurada zıplayarak mı su çıkıyordu?
Döküyorum.
Oradan kum aldı. Kepçe.
Daha iyiymiş hakikaten, gel.
Aynen, orada daha çok kum var. Kepçeydi bu değil mi? Ben vinç dedim ama.
Bir de aynı galiba.
Ha, geç bakalım.
Bilemedim ben de.
Ha, şu arkadaki bozulmuş herhalde. Bak orada da kuyular vardı, sular. Tulumba gibi su mu çekiyorduk, bir şey oluyordu. Hop.
Oo, bayağı bir aldım. Bitiremiyorum.
Hop.
Döküyorum.
Wow.
Bayağı bir döküldü.
Çok alıyor bu. Bu tarafta çok var.
Hadi gel bir de burada zıpla. İnşallah su vardır.
Çalışma var.
Şansımıza oldukça da tenha. Gel bakalım.
Evet.
Dikkatli in.
Nasıl ineceğim? Baba ben. Sen yapamazsın şimdi. <laughs>
Zıpla bakalım. Olmuyor.
Hepsi bozulmuş.
Bunlar da mı bozulmuş ya? Normalde zıpladıkça etrafına sular çıkıyordu.
Altına su var ama su çıkmıyor.
Maalesef bu da bozulmuş. İşte böyle.
Bu ne?
Biz gelmeyeli biraz eskimiş.
Aynen yıpranmış.
<laughs> Her şey.
<laughs>
Pandemi dolayısıyla bir senedir kapalıymış. Şimdi daha yeni bakım yapacaklar herhalde. Yani öyle düşünüyorum.
Neyse buna tekrar bineceğim.
Çalışan bir tane bulduk. Çalışan bir tane bulduk.
Sadece bu ama.
Şöyle çevirdikçe buradan sular akıyor.
Evet evet.
Çevir, kol kuvveti.
Su akıyor. Herkes ellerini yıkasın.
Evet. Çalış çalış. Kollar çalışsın.
Tabi Eskişehir'e gelince herkesin yapacağı gibi çiğ börek yemeye. Biz papağana. Çiğ börekler geldi. Kokusu videoya kadar gelmiştir diye düşünüyorum.
Ayşegül gülümse babana.
Eskişehir'e geldiğimiz zaman bir diğer fiksimiz bozamız. Buranın bozasını mısırla yapıyorlar arkadaşlar. O yüzden biraz daha tatlı oluyor. Benim favorim bu. Her geldiğimizde mutlaka bozaya geliyoruz.
Eskişehir molamızı burada bitirdik. Eskişehir'den çıkıyoruz artık. Aslında bizim otel girişimiz yarın. Bugün cuma, cumartesi günü otel girişimiz. Biz cumadan yola çıkıp doğaçlama, Eskişehir'i sevdiğimiz için Eskişehir'e uğrayıp burada bir şeyler yiyip içip gezip doğaçlama olarak Antalya'ya doğru gidiyoruz şimdi. Yol üzerinde lavanta kokulu köy müydü hayatım?
Hı hı.
Şimdi ona doğru yola çıktık. Yol üzerinde bakarsınız bir şey denk geliriz. Şurada duralım, şuraya <laughs> gelelim. Birazcık doğaçlama olacak. Akşam kalacağımız otelde biraz doğaçlama olacak. Gittikten sonra bakacağız Alanya'ya. Antalya'da aslında Alanya'ya gidiyoruz. Alanya'ya yakın bir otel bulup orada geceleyip sabah kalacağımız otele, tatil köyüne girmek için. Şimdi yolumuz Lavanta kokulu köy. Yolda ilerlerken şöyle bir tabelaya rast geldik. Frigya Vadisi Yazılıkaya Antik Kent varmış. Hadi dedik doğaçlama bir gidelim bakalım neler varmış neler yokmuş. Şimdi oraya dönüyoruz. Şimdi Frigya yoluna doğru ilerleyeceğiz. Oradan bir okusana hayatım, şurada bir şeyi var.
Frig yolu, Friglerin hüküm sürdüğü antik dönemde Frigya olarak adlandırılan günümüzde Ankara, Afyonkarahisar, Eskişehir ve Kütahya illerine dağılmış Frig vadilerinin sunduğu sıra dışı tarihi, kültürel, jeolojik ve doğal güzellikleri bütünlük içinde yürüyerek keşfetmeyi sağlayan uzun yürüyüş ve bisiklet yoludur. Bölgeye adını veren Frigler M.Ö. 1200 yıllarından itibaren Balkanlardan, Trakya ve Boğazlar üzerinden Anadolu'ya giren Trak yani Balkan kökenli halklardır. Aa, bizim hemşeriler.
Trakyalı. <laughs>
<laughs> Frigler M.Ö. 9. yüzyıl başlarından M.Ö. 7. yüzyıl başlarına kadar başkenti Gordion olan geniş bir alana yayılan güçlü bir krallık kurmuşlardır. Üç farklı noktadan Seydiler Beldesi yani Afyon, Gordion yani Yassıhöyük Köyü Polatlı Ankara ve Yenice Çiftliği Ahmetoğlu Köyü Kütahya başlayarak gizemli Frigya topraklarına giren yol Frigya'nın kalbi Midas kentinde birleşir. Yolun toplam uzunluğu alternatif ve bağlantı yollarla birlikte 501 kilometredir.
Of.
Yol iki farklı coğrafik bölge İç Anadolu ve Ege'yi 4 il ve 8 ilçe topraklarına dağılmış 56 yerleşim merkezinden geçer. Yolun tamamı uluslararası standartlarda kırmızı beyaz patika yol işaretleriyle işaretlenmiş ve belli noktalara yön levhaları dikilmiştir. Yol hakkında fazla bilgi istiyorsanız o adresi
O Midas denen yer neresi acaba?
Midas.
Buralar mı acaba? Ha, şu gördüğümüz şey şurada bak. İleride. Dur o tarafa doğru gidelim.
Ha evet, Aslanlı neydi?
Tutsana. Yazılı.
Aslanlı Mabet miydi? Yok, o değil, o değil.
Yok, ha.
Pardon, o değil, bu başka.
O geride kaldı. Ona girmedik. Bu yazılı olan değil miydi?
Şurada görünen.
Bildiğin köy yalnız buralar. Evet.
Yazılı kale miydi? Neydi?
Yazılıkaya mıydı acaba?
Kaya mıydı? Ha, kaya. Peri bacaları gelmiyor mu gözünüzün önüne? <laughs> Burası Midas'mış. Aşağı taraftan geldik böyle. Kırlangıç kuşları uçuşuyor bir sürü. Çok güzel gözüküyor gerçekten her yer. Az önce aşağıda söyleyemediğimiz yer burası Yazılıkaya. Burada da onun şeyini belirtmişken dikdörtgen planlı beşik çatılı Frig konutunun Megaron kayalara oyulmuş ön cephesini temsil eder. 17-16,5 boyutunda Frig kaya anıtlarının en görkemlisidir. Anıtın sol üst kısmında düzleştirilmiş ana kaya üzerinde Paleofrikçe, eski Frikçe yazıtta Midai kelimesinden dolayı anıta bu ad verilmiştir. Yöre halkı üzerindeki yazıtlar nedeniyle Yazılıkaya olarak adlandırılmıştır. Ana tanrıça Matar'a adanmış bir açık hava tapınağıdır. Milattan önce 8 ve 6. yüzyıl arasında tarihlenir diyor. Burası için. Biraz yaklaşalım bakalım. Buradan da çok güzel bir manzara varmış bu şekilde. Burası Yazılıkaya olan yer.
Bir nevi peri bacaları gibi bir aynı mantıkta yerleşim yeri olmuş. Trakyalılarmış vermiş. <laughs> Hemşerilermiş. Şimdi biz Lavanta Köyü'ne geldik. Her yer mosmor burada. <laughs> Çok güzel. Bütün dekorasyonlar da mor. Köyün içi mor. Her yer lavanta dolu. Bir bakacağız bakalım buralarda neler var. Çok güzel lavanta bahçeleri de var. Bir dolaşalım bakalım. Burası da çok güzel gözüküyor. Daha elimizi sürer sürmez zaten kokusu da gelmeye başlıyor. Çok güzeller gerçekten. Bu taraftan ilerleyelim bakalım. Bal arıları da var üzerinde. Lavanta balı geliyor artık bunlardan herhalde. <laughs> Ben de videoda çekeyim sizi orada. O da gözüksün videoda.
Tık tık tık. Kim var orada?
<laughs> Lütfen koparmayınız diyor. Koparılır mı bu ya? Böyle azıcık dokundun mu bile kokusu geliyor zaten. Çok güzel.
Ayşegül azıcık pencereden bak.
Şimdi tabii ki gelmişken kolonyadır, yağdır, kremdir vesaire aldık ama şurada değişik iki tane. Dondurmaya karşı yorumunuz nasıl?
İlk defa yedim.
Nasıl?
Güzel.
Aa, değişik aroması.
Ben alamadım. Ben de bir bakayım bakayım nasılmış Ayşegül. Güzelmiş.
Hmm.
Gazoza yorumunuz nasıl?
Ben çok güzel.
Lavanta gazozu. Burada her şey lavantalı. Sürekli lavanta kokusu duyduğum için tadını alamıyormuşum gibi geldi başta. <laughs>
Kokusu lavanta kokuyor ama lavanta tadı yok. Kokusu da çok çok güzel lavanta kokuyor.
Normalde kolonyada keskin bir tadı var. Yani tadı derken kokusu var, yanlış oldu. Keskin bir kokusu var ama gazozunda öyle değil. Gayet güzel. Dondurması da güzel. Buralara gelirseniz tavsiye ederiz. <laughs>